Göbeklitepe'de yeni bir keşfe daha imza attı ekibimiz. Adak olarak bir duvarın içerisine yerleştirilmiş çok özel bir insan heykelini bulduk. Tabii Göbeklitepe'deki kazı çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. Yoğun bir şekilde ekiplerimiz buradaki çıkan tüm eserlerin incelemesini yapıyorlar. Tabii çok özel bir şey bu adak olarak bir heykelin orada olması ve artık o döneme, Neolitik döneme ait birçok algıların da farklı bir hale dönmesini de aslında sağlıyor. Ve bu çalışmalarımızın, ekibimizin çalışmaları daha da yoğun bir halde yürüdükçe daha birçok keşiflerle, yeni buluntularla halkımızı buluşturacağız inşallah.
Aslında D yapısıyla B yapısının birleştiği noktada bir odanın duvarın içerisinde e, sırt üstü yatırılmış bir heykel bulduk. E, ayak kısmı eksik ya da kaide kısmı eksik, eski bir kırık ama e, gövdenin tümü, başı e, ayırt edilebilecek durumda bir heykel. Duvarın içerisinde olması heykelin tam anlamıyla yani tarif etmemizi henüz engelliyor ama e, çıkarıldığında tabii hali o detaylar üzerine de e, yorum yapabileceğiz. Burada dikkati çekmemiz gereken bir şey, tarih öncesi insanın özellikle Göbeklitepe, Karahantepe gibi yerlerde heykel e, tıraşlıkta ne kadar başarılı olduklarını, becerilere sahip olduklarını, buna e, çok e, estetik bir üslup katmanın yanı sıra başarılı bir perspektifi yansıtabilecek heykeller ürettiklerini görüyoruz. Dolayısıyla şimdilik belki de tekil olarak bu heykelin kendisinden konuşmak ama tanımını, o neden orada olduğu gibi yorumları biraz daha zamana yaymak daha doğru olacaktır.